Bir de bir şey soracağım. Çok alakasız bir soru ama. Ee, Ultim, Ultima Online oynadın mı?
Buyursun. Ultima Online çok oynadım Elraenn ya.
İşte bu be.
Çok oynadım.
İşte bu be.
Çıldırasıya. Ee, soluksuz o. Yani ben liseyi okudum kağıt üzerinde. Ama hani daha fazla internet kafedeydim ve Ultima oynuyordum kuvvetle muhtemel lise yıllarında.
Çok iyi. Biri chat...
Size tavsiye
Evet, ben de genelde tavsiye etmiyorum ama chat, chatten bir arkadaş şey dedi. E, Ultima Online oynamış Can Bonomo dedi. Dedim aa soracağım. Ben de on üç on dört sene oynadım çünkü hiç durmadan. Hemen bir sorayım dedim.
Ee, yani sana ne de başladık zaten ilk çıktığı zaman Nebula'ya geçtik.
Oo.
İşte Nebula sonra Kuan diye bölündü. Kuan'a ge- yani inanılmazdı. En son böyle bir yine kaşındım ben. Bundan yaklaşık dört beş sene önceydi. Ee, artık böyle ne kadar kötü anılarımız eski. Hani beş sene önce falan. Ee, beş sene önce de bir e, unuttum şimdi adını.
Çok doğru.
Bir server açtılar. Dediler ki abi sen tekrar başla. Dedim ki ben dedim geçti benden falan. Bir daha bir girdim, bir sene de orada oynadım. Ee, şimdi durdum gibi oldu ama belli olmaz yani. Bir daha başlayabilirim.
Ya biz ne kadar şey olsa da o yani zamanında o tadı yaşamışız ya. Şimdi ben de başlayınca maksimum üç dört ay oynayabiliyorum. Sonra sıkılıyorum, çıkıyorum ya.
Ama yetiyor yani o, o zaten. O tadı, o eski o nostaljik tadı yakalıyorsun. Tamam diyorsun, doydum ben. Bırakıyorsun, sonra devam.
Ha, chatten şeyi soruyorlar. Steve Nick'li bir Steve Nick'li bir e, tanıdığın var mıydı Kuan'da?
Var mıydı? Yoktu herhalde. Ha, tanıdığım mı? Hani arkadaş arkadaş mı?
Ya, yok yani oyun arkadaşı. Nick'i Steve olan.
E, tabii ki. E, tabii ki. Ha, ne, Nicky Steve?
Vardır illa ki. Evet evet Nick'i Steve.
Hayır, bilmiyorum ama çok eski ya.
Evet çok eski. Ben, ben, ben bir tane Steve diye bir adam var.
On kaç?
Onu hiç unutamıyorum da geçenlerde yayında onun anısını anlattım. O böyle bir kalıplaştı bizim. Bana bir adilik yapmıştı. Benim bütün zırhlarım falan çalmıştı. Black Rock, Blood Rock ne varsa almıştı.
Eyvah!
Ya onu anlattım da arada bir anıyoruz onu küçük küçük küfürlerle.
Birkaç tane e, celebrity vardı. İşte Tiara Satiris hatırlıyorum mesela. İşte böyle Satiris hanedanlığı falan filan. Bu adamlar celebrity'ydi böyle. Celebrity de şu kadar adam.
Değil mi?
Ha, adı üstüne koy.
<laughs>
Hani bunlara takılıyorduk falan ama yani çok çok zaman geçti üstünden.
Evet. Şey yapalım.